A Milli Futbol Takımı'nın İskoçya ile 16 Kasım Çarşamba günü yapacağı özel maça ev sahipliği yapacak DİYARBAKIRDA HAZIRLIKLARDA sona gelindi. İlk kez milli maç heyecanının yaşanacağı Diyarbakır'da iki otel A Milli Futbol Takımı ile İskoçya Milli Takımı kafilesi için hazır hale getirildi. İskoçya Milli Takımı dün gece kente gelerek otele yerleşti. A Milli Futbol Takımı kafilesi ise bugün kentte olacak. Diyarbakır Gençlik ve Spor İl Müdürü Muammer Uslu yaptığı açıklamada bu özel karşılaşma öncesi hummalı bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
Kasım tarihinde ilimizde ilk defa A Milli Futbol takımını misafir edeceğiz. Bundan dolayı da müthiş bir talep var. Şehrimizden, bölgemizden, Türkiye'nin değişik illerinden bu müsabakaya gelmek isteyen müthiş bir taraftar yoğunluğumuz var. Şu an biletlerimizin hepsi tükenmiş durumda. Tabii bu organizasyon Diyarbakır'ımıza çok yakıştı. Biz bundan sonra yine böyle büyük organizasyonları ilimizde ev sahipliği yapmak istiyoruz. Şu an hazırlıklarımız tamamlanmış durumda. Son artık rötuşlarımızı, kontrollerimizi yapıyoruz. Biz misafir takım için de ayrıca stadımızda yerimizi ayırdık.